Evet arkadaşlar, Şakirler denize giderse ne olur videosumuza hoş geldiniz. İlk önce size bir reklamla tanıtmak istiyorum.
Evet, reklamla başlayalım videomuzu.
Evet arkadaşlar, bunu tanımayan yoktur artık. Çok kişi bir biliyordu. Hatta 0-2 yaş bebek grup bebeğiniz varsa lütfen alın. Hatta biz şu anda yapalım sloganı. A bebe dedim. Bebekte A kalite. Evet arkadaşlar, videonun sonunda daha çok tanıtalım. Sizi meraklandırmayalım.
Evet.
Hadi direkt geçelim.
Evet arkadaşlar, Şakirler denize giderse ne olur o videosunu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 geçelim. Evet arkadaşlar, bonelerimizi alıyoruz. Şakir, bu seninki.
Tamam.
Bu da benimki. Evet arkadaşlar, giyiyoruz.
Evet, bu da topumuz.
Deniz topu, hadi giyiyoruz.
Evet, hadi giyelim hemen. Evet arkadaşlar, taktık. Şimdi
Deniz eşyalarımızı hazır. Şakir hadi.
Hadi hazırlayalım. Şimdi şöyle bir adet top.
Bir. <laughs> Kaçıyor.
Deniz topu. Bir adet de ördek.
Dur, içine koyalım, tamam.
Hadi içine koyalım.
Bak ben koydum topu. Hadi şeyi koyalım.
Koyduk gitti.
Evet, ördeği alalım.
Evet.
Silinmek için havlu havlu.
<laughs> Evet, havlu. Onu da içine atalım.
Başka yok arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Ya bu kadar yeter.
Dur Şakir, iç çamaşır ayarlayalım.
Şimdi arabaya atacağız. Haklısın.
İç çamaşırımız ne olsun?
Çamaşır. Çamaşırı düşünmedik.
Düşündük Şakir, merak etme.
Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Hadi gidelim artık.
Araba, araba.
Arabamıza binelim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Gidelim gidelim. Gidelim.
Ve geldik. Hadi hemen girelim. Evet arkadaşlar, yüzmeye geldik.
İlk önce dalina atıyoruz.
Çok heyecanlıyım. Evet.
Ördeğimizi
Şimdi ben atlıyorum. <laughs>
<laughs> Kapladım.
Gerçekten su çok güzel şimdi tabii.
Allah.
Oh be. Su çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Oh.
Arkadaşlar Dalin.
Oh be.
<laughs> Dalin ne bu? Şakir azıcık kay.
Hadi yüzelim.
<laughs> 150. Şakir her yerim.
<laughs> Çok ıslandık. Ama neyse.
Aa, Şakir ben diktim.
Eğlenmeye gelmedik mi zaten?
Evet Şakir.
Bir saat sonra. Ha. Fil Necati abi çok eğlenceli. Aa, bir saat geçmiş Fil Necati abi. Hadi artık çıkalım.
Şakir azıcık daha dursak ya. Hala.
Abi Necati abi baksana.
Azıcık yüzelim. <laughs> Şakir.
Çok
Şakir bir çık.
Tamam. <laughs>
Aa, <laughs> Şakir. Şakir buranın ama suyu şifalıdır.
Oh be.
Hadi arabadan bidonları getir de su dolduralım.
Oh.
Necati abi
Dur, ben içeri dalıyorum. Sen bekle.
Tamam.
Gulu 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 gulu.
Hadi artık çıkalım Fil Necati abi.
Gulu gulu.
Evdekiler bizi merak etmişti. Bir saat duracağız dedik.
Ama şey, yine gelir miyiz?
Eğer arkadaşlar 250 abone olduğumuzda tekrar geleceğiz. Hem de bu sefer arkadaşlarımızla.
Kalkalım. Gulu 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 gulu.
Hadi Fil Necati abi çıkalım, çok ıslandık. <laughs> Sen de gel.
Şakir ama.
Hadi.
Şakir. Şakir, sana bir şey diyeceğim ama.
Ne?
Arkadaşlar bu kadar az video izleyemez. Azıcık daha duralım ya.
Tamam, haklısın.
<laughs>
Ben şöyle yıkanacağım, hadi gel yıkanalım.
Ah be.
<laughs> Kafa şeyini takmışız. Çok ıslandık.
Gulu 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 gulu.
Hadi Fil Necati abi, artık yeter bu kadar durduğumuz.
Şakir bak. Gulu gulu Şakir bak.
Ben Fil Necati abi galiba hasta olacağım. Ben çıkacağım.
Şakir. Bak.
Ah. <laughs> Necati abi ne yapıyorsun?
Oh.
Fil Necati abi bu kadar yıkandığımız yeter.
Şakir. Şakir. Şakir.
Evet
Çok ağlaş.
Yeter artık bu kadar Fil Necati abi.
Evet Şakir.
Hadi eve gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yüzmeye gittik ve çok eğlendik. Şimdi de giyindik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi size demiştik ki videonun başında size daha çok tanıtacağız diye. Şimdi onun adresini vereceğiz ve videoyu kapatacağız. Size bilgileri gösterelim şöyle. Evet arkadaşlar, böyle. Evet, gösterelim. Bazı görünmeyen kısımları böyle açtırıyoruz. Diğer kısımlar görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, deniz topunu koymayı unuttuk yüzerken. Ama siz abone olup like
Diğer videoda arkadaşlarımızla gideceğiz. Daha büyük yerde yüzeceğiz.
Evet.
Bununla yüzeriz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu ya tam tamına 5 abone ve 10 like gelirse çekeceğiz. Gelecek devamı.
Şakir, direkt çekseydik ya. Arkadaşlar, direkt bu videoya.
Direkt arkadaşlar siz ya da tam abone hedefini siliyorum. 10 like gelirse çekeceğiz devamını. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
5 like olsun.
Hoşça kalın.
Şakir,
10 like. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.